Ferda, sen miydin?
Seninkiler yukarıda toplanmış ailece bir şey konuşuyorlar. Bir gidip baksana ne konuşuyorlar.
Sen nereden biliyorsun ki benim yanımda konuşacaklarından? Canım kuzenim benim. Daha demin Ferda beni burada sorguya çekti.
Ne dedin?
Ne diyeceğim? Hepsi Nur'un işi dedim.
Aferin ya, ne güzel satmışsın beni. Sen çöplükte salya sümük ağlarken kim gelip ayağa kaldırdı? Ben. Şimdi gitsin Leyla da Ferda'yı o zaman Mali beni çöplüğe atmış da diye ağlasın. O zaman ne olacak? Ne olacak şimdi karına söylerse konuşsana Mali, ama sustuğun zaman, isyan ettiğinde, bana karşı oyun oynarken bile bana güveniyorsun tabii. Öyle değil mi?
Ne diyorsun be?
E öyle, çünkü Nur seni satmaz. Nur ağzını açıp da Mali şöyle yaptı, Mali böyle etti, böyle yaptı. Bunları yapmaz ki. Nur Mali'nin kollar ama ilk kazığı da hep Mali atar.
Çekil.
Yeter artık, bir dakika dur sen bir. Nedir bu asilikler ya? Sabrediyorum, sabrediyorum, burama kadar geldi. Çık yukarı öğren ne konuşuyorlar diye. Hadi ne gülüyorsun?
Dikkatli olmuyorsun ya Nur, ona gülüyorum. Sen bana böyle köpek çekiyorsun ya. Benim sağım solum belli olmuyor. Istırdıydı dersin sonra. Belli olmuyor diyorum ya sana.
Ama senin ısırığından da çok bir şey olur sanki. Allah'ın kan işi. Ne oldu şimdi ya?
Malim, biliyorum çok zor. Ama toparlanmak zorundayız. Bırakmayacağız kendimizi. Bana bak. Bak benim senden başka kimsem kalmadı. Ben kendimi bırakmıyorsam sebebi sensin. Biz birbirimize tutunacağız. Birbirimizden başka şifa yok bize.
Sen çok doğru bir şey söylemişsin biliyor musun Ferda? Hani demişsin ya ne yaparsak yapalım. Bizim geçmişte yaptıklarımız bizi kovalıyor, geliyor, yapışıyor diye. Çok doğru biliyor musun? Hakikaten bizim günahlarımız geliyor. Yakalıyor yani, bırakmıyor hiçbir şekilde.
Abimin teslim olması, Nur'un da hayatımızdan sonsuza dek çıkıp gitmesi lazım.
Size bakmaya gelmiştim.
Gel benimle.
Ferda anlattı değil mi?
Sus.
Mali, demin konuştuklarım için özür dilerim. Yani sinirlerim o kadar bozuldu ki artık en yakınımdan çıkarıyorum. Sen de anlayıver lütfen.
Leyla, Tufan'dan seni beş parasız çöplüğe atmasını istemiş.
Sen de keyiflendin bakıyorum.
Sen daha demin benden özür dilemiyor muydun kızım?
Çok keyiflenme Mali. Leyla senin aklına girdi, Nermin'i bu eve soktun. İkisi işbirliği yaptı. Ve karı benim neyim var neyim yoksa çaldı. Anladın mı? Tufan beni şimdi bu kapının önüne koysa gerçekten beş parasızım. Seni bu durumda köşkte oturtacağımı mı düşünüyorsun?
Ne yapacaksın buradan, nasıl çevireceksin?
Leyla'nın ipini çekerek. O yılanın başını ezmemiz lazım. Anla bunu, bakma bana böyle ya. Babası gibi bir kazaya kurban gidecek, çok basit.
Leyla'yı mı öldüreceksin lan?
Biz öldüreceğiz. Sen ve ben.
Sana kolay gelsin. Manyağa bak ya. Manyak mı ne ya?
Yok. Bize kolay gelsin. Aşkım.
Ne yapıyorsun kızım?
O su yılanı kesin bir şeyler sokuşturmuştur buraya diye bakıyorum.
Beni niye çağırdın oğlum?
İş konuşacağız çünkü. O zillerin ipini çekmek lazım artık. Yok mu deme bana Mali.
Tamam yok demeyeyim. Olmaz Nur. Kaç kere söyleyeceğim sana ya? Olmaz.
Nasıl olmaz ya? O karı bizden önce davranacak, farkında değil misin? Derneğe geldi bugün, sayman olmuş ya. Para pul bütün hesaplar onda. Ben hiçbir şey çalamam. Son bir şey kaldı zaten. O da bizim kuzen olmadığımızı anlatan görüntüler. Bizim ondan önce davranmamız lazım artık, anladın mı?
Kızım ben kimseyi öldüremem diyorum sana.
Oğlum sen niye anlamıyorsun ya? O bizi öldürecek zaten. Daha önce davranmamız lazım. Senin bebeğini kim öldürdü Mali?
Benim bebeğim benim yüzümden öldü.
Sana köpeğim olduğunu hatırlatmanın vakti geldi. Ha, futbolcu Tufan Yıldız'ın köşkü. Kime sorsan gösterir zaten. Bizzat Ferda Hanım'a teslim edeceksiniz, tamam? Teşekkürler. Mustafa, bir daha beni böyle taksilere falan muhtaç edersen külahları değiştiririz yani, söyleyeyim sana.
İyi de Nur Hanım, Tufan Bey...
Bey falan yok, dinlemem ben, anlamam. Sen benim şoförümsün, nokta.
Peki efendim.
Merhaba.
Merhaba, Ferda Hanım'a bir teslimat vardı da.
Tamam, ben alayım.
Yok, sadece Ferda Hanım'a teslim edilmesini söylediler.
Öyle mi?
Evet.
Peki, buyurun. Aa, Mali Bey, Ferda Hanım'a bir paket varmış.
Heh. Ferda. Alayım ben eşiğim.
Aa yok, sadece Ferda Hanım'a teslim edebilirmiş.
Ferda. Gel gel paket.
Ne paketi? Benim Ferda, buyurun.
Ferda Hanım siz misiniz? Size teslim edilecekti de. Şuraya bir imza alırsınız.
Allah Allah Allah.
Teşekkürler.
Ne ki bu? Bana kim ne gönderir ya? Nereden çıktı bu şimdi?
Pişmaniye mi?
Ne alaka ya?
Sana beni ciddiye alman gerektiğini söylemiştim.
Not var mı bir yerinde?
Yok, yazmamışlar. At kızım şunu çöpe.
Hangi densizin işi bu şimdi? Sana ne oluyor ayrıca? Allah Allah.
Ulan Leyla. Şeytanın başına küçükken ezmezsen işte böyle olur. Mali Bey. Attın mı o pişmaniyeyi sen?
Attım. Sana ne oluyor? Ne var? Densizin biri bir şey yapmış. Niye bu kadar sinirleniyorsun? Mali. Ne oluyor sana? Mali. Bebeğimizle ilgili değil mi?
Başımıza gelenlerle ilgili değil mi? Sen bana bir şey söylemiyorsun. Sen bir şey saklıyorsun benden. Ne saklıyorsun Mali? Cevap ver bana, yüzüme bak. Yüzüme bak benim, kafanı eğme. Ne saklıyorsun benden? Bebeğimi kaybetmemle bir ilgisi var mı onun? Sen benden ne saklıyorsun Mali? Susma, cevap ver bana, bana cevap ver. Sana soru soruyorum. Benim bir suçum yok desene Mali. Benim bir suçum yok de. Allah aşkına benim bir suçum yok de. Senin o adamlarla bir ilgin var mı? Ya yüzüme bak, yüzüme bak. Yüzüme bak, seninle konuşuyorum. Senin o adamlarla bir ilgin var mı?
Ferda ben para kazanmaya çalıştım yani çocuğuma iyi bir baba olabilmek için.
Ne parası ya? Ne parası ya? Ne parası? Ayağa kalk. Kalk ayağa, karşımda dur benim dik. Benim bebeğim para yüzünden mi öldü? Benim bebeğim senin yüzünden mi öldü Mali?
Allah benim belamı verdi Ferda.
Allah senin belanı versin Mali. Keşke sen geberseydin Mali. Defol git bu evden. Senin Allah belanı versin. Keşke sen geberseydin. Allah.
Ne oldu Mali?
Neredesin Nur?
Ne oldu? Evdeyim, köşkte.
Sahile gelsene, acil konuşmamız lazım.
Tamam, peki. Mali! Ne oldu ya? Dondum.
Bebeğimizi benim yüzümden kaybettiğimi biliyor.
Biliyorum, gördüm bitik bir halde.
Ben bittim Nur. Ben kalmadım. Benim kaybedecek bir şeyim kalmadı.
Saçmalama, ben varım. Kimse yoksa hayatında ben varım Mali, biliyorsun.
Sen hep olacaksın.
Ben vardım, hep de olacağım. Hiç merak etme. Diğer herkes başkası. Ben daima var olacağım. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bak öyle yalnız bıraktın ki beni. Hakikaten çok korktum ya. Şüphe ettim ama ortak bir düşmanımız var ve bizi tekrardan bir araya getirdi.
Haklısın Nur. Sen hep haklısın zaten.
Bir de sen demiştin der misin?
Sen demiştin Nur.
Bir de şu havaya rağmen ne kadar güzel olduğumu botoksuz, hamile, he? Bakımsız, ödemli, gıdılı halimle bile ne kadar güzel olduğumu söyler misin?
Sen benim şu ömrü hayatımda gördüğüm en güzel, en çekici, en alımlı ama bir o kadar da en acımasız ve en zalim kadınsın. Şey gibi düşün ya. Şehvetle böyle ısırmak istediğin kıpkırmızı bir elma gibi düşün. Ama içi zehir dolu.
Güzel miyim yani?
Sensin işte. Leyla'yı öldüreceğim. Bizim için yapacağım bunu.
Biliyordum. Biliyordum.
Her şeyi en ince ayrıntısına kadar planladım Nur. Öyle insan öldürmek öyle oyun işi değil. Cinayet dediğin katilin işi. Çok iyi bir plan yaptım.
Nasıl?
İşte onun için gelip senin de görmen lazım. Eğer evet dersen yapacağım.
Tamam. Şimdi mi? Şimdi mi gidiyoruz?
Kızım bizim daha vakit kaybedecek bir şeyimiz var mı?
Yok, ben donuyorum.
Hadi.
Ay hava nasıl soğuk Mali.
Şş, tamam geçecek.
Neresi lan burası?
Göreceksin şimdi gel.
Burası neresi?
Burası Nurcuğum. Sebze, meyve, et, bilumum dondurulması gereken her şeyin dondurulduğu bir soğuk hava deposu. Bak şurada görmüş olduğun oda mesela şok odası. -40 derece şak diye soğutuyor. Ve burası 3 gün bize ait.
Arabayla falan kaçırsaydık, bir trafik kazası olsaydı bu nedir ya? Ne alaka bu Mali?
E çarptın arabayla ölmedi, ne yapacaksın? Civan bizi ne yapar?
Üf, ne bileyim filmlerdeki gibi ürperdim bir an.
Az bile ona.
Sen Leyla'yı buraya nasıl getirteceksin?
Ha işte şimdi o Leyla kimseye haber vermeden, izini belli etmeden buraya ne için gelir sence Nur?
Ay korkutma beni, söyle ne yani bilmece gibi konuşuyorsun. Ne için?
Senin öldüğünü görmek için.
Korkma kızım, öyle değil. Neco'daki taktiği hatırla. Hani kendini kaçırttın ya. Anladın mı? Sen içeri gireceksin. Ben Leyla'yı arayacağım. Diyeceğim ki eğer Civan'a söylemezsen Nur'un ölümünü izleyebilirsin.
O da sana güvenip koşa koşa buraya mı gelecek Mali?
Aynen öyle.
Mali sen beni öldürmeyi falan düşünmüyorsun herhalde değil mi?
Ne dedin sen cümlenin başında? Mali'yim lan ben. Mali'yim kızım ben. Benim hayatımdaki en değerli şey sensin lan. Hayat bunu kafama vura vura öğretti bana Nur. Senin kılına zarar gelmesine izin vermeyeceğim. Eğer biri öyle bir şey yaparsa onun kafasını keseceğim. Ha ama korkuyorsan, güvenmiyorsan ben gireyim sen ara Leyla'yı. Ulan zaten Hamali, Hanur ne fark eder yani? Leyla'ya hepsi aynı. Ara kız hadi. Ara gelsin.
Tamam çık. Tamam.
Gel. Dur dur çantanı ver. Ne yapacaksın çantayı?
Ha doğru. Tamam ara Leyla'yı. Niye öyle bakıyorsun Mali? Leyla'yı arasana. Ay çok soğuk. Mali arasana Leyla'yı. Hadi ara.
Mali, oğlum, bu işin müsebbibi Nur. Kızının ölüm emrini veren de, sana tuzak kuran da Nur oğlum. Nur.
Ya ne bakıyorsun, hadi ara öf. Sırası mı şimdi şakanın Mali, arar mısın?
Kızımı kimin öldürdüğünü biliyorum Nur.
Ne diyorsun Mali, anlamıyorum. Ne?
Sen benim hayata tutunduğum yemyeşil dalımı gözümün yaşına bakmadan, acımadan kırdın. Sen benim doğmamış bebeğimi, benim gönlümün içine pamuklara sarmaya kıyamadım yavrumu, kızımı öldürdün.
Kapıyı açar mısın bir? Konuşalım bak, çok soğuk burası. Öyle bir şey yok, ne olursun Mali.
Neden yaptın bunu? Neden benim iyi bir insan olmama izin vermedin ya?
Mali, seni anlıyorum ama ben hamileyim. Bebeğim için bu ortam hiç uygun değil. Lütfen kapıyı aç, konuşalım. Şakaysa şakanın sırası değil. Bak dizlerim titriyor. Ah, çok soğuk. Mali hadi lütfen. Mali. Mali. Kapıyı açar mısın hayatım lütfen, rica ediyorum. Leyla mı girdi senin kafana? O mu bunları soktu?
Sen beni salak mı zannediyorsun? Ha? Senin ömrü hayatında gördüğün en büyük mal müdürü ben miyim lan? Gerizekalı mıyım kızım ben? Ben senin kalbinin siyahlığını, kararmışlığını, içinin kokuşmuşluğunu, harisliğini görmedim mi lan sanıyorsun? Ona rağmen sevdim ben seni. Sen sevdin mi beni? Bu kadar sene içinde bir saniyeliğine bile beni sevdin mi lan? İnsan sevdiğinin elinden tek son umudunu alır mı Nur? Ya insan nasıl öldürür başkasının çocuğu?
Tamam, seni çok kıskandım, evet. Evet, çok kıskandım. İyice gitmiştin Ferda'ya çünkü. Dayanamadım, kendini unuttun, beni unuttun, her şeyi unuttun, bütün yaşadıklarımızı unuttun. Mali kapıyı aç. Donuyorum burada. Çıkalım, konuşalım, hesaplaşalım ama şu anda değil. Açar mısın şurayı? Çok soğuk, dayanamıyorum artık lütfen. Mali.
Sen buraya Leyla'nın ölümünü izlemeye geldin. Ama işte Nur, nasipten öte köyde yok senin de bildiğin gibi. Leyla senin ölümünü izleyecek şimdi.
Hayır.
Leyla sen haklıymışsın. Özür dilerim. Benim bebeğimi, evladımı sen değil, Nur öldürmüş. Biliyorum yani senin için inanması zor. Ama
Sana bir konum yollayacağım.
Leyla, eğer benim iyi bir insan, iyi bir baba olma ihtimalime azıcık bile inandıysan lütfen o konuma gel. Nur ölecek. Ben öldüreceğim. Onun öldüğü anı en yakından görmek senin hakkın. Leyla birazdan gelecek.
Hayır. Hayır. Aç şu kapıyı. Saçma sapan konuşma. Nereye Leyla benim ölümümü seyrediyor? He? Mali. Gitme Mali. Mali. Ben geberirken izletmeyeceksin o karıya. Anladın mı? İzletmeyeceksin.
Senin son isteğini yerine getirmeyeceğim Nur. Biz nasıl o kızın hayatını mahvettik, babasını elinden aldık. O kız da buraya gelip seni can verirken izleyecek.
Hayır. Hayır. Mali. Mali gitme yalvarırım Mali. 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 Yapma Mali ne olur. Mali. Mali beni bırakma. Allah'ım ne yapacağım? Şaka mı bu? Mali ne olur şaka de geri gel. Mali. Ah. Ah, Allah'ım ne yapacağım? Mali. Mali ne olur. Mali yapma. Sen yapmazsın böyle bir şey. Ah! Çok soğuk. Ah!
Mali, bak bu bir tuzaksa Civan seni elleriyle öldürür. Yanına geleceğimi biliyor.
Keşke öldürse. İçeride.
Ah Mali. Ah, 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 ah. Mali. Leyla.